Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Şöyle girelim konumuza. Biliyorsunuz ülkemizde 10 ilde deprem meydana geldi. Deprem nedeniyle Araklı'dan gönüllü yardımsever insanlar deprem bölgesine gittiler. Burada güzel çalışmalara imza attılar. Bu bağlamda Araklı'nın tanınmış insanlarından Zekeriya Özbek de gönüllü olarak bu insanların arasında Hatay Payaş'a gitti. Burada yardım işini organize ettiler ve orada çok güzel işlere imza attılar. Sayın Özbek, hoş geldin canlı yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hatay'a gittik. Buradaki izlenimlerin nedir deprem bölgesinden? Bize aktarır mısın bu konuda bilgileri?
Öncelikle <clears throat> Türkiye'mize geçmiş olsun. Cenab-ı Hak böyle acıları göstermesin. Oradaki durum çok acı bir durum var orada. Ne kadar yapsak, ne kadar etsek azdır. Orada kaymakamımız da tabii orada yardım talebinde bulundular. Biz neler yapabiliriz diye düşündük. Tabii daha öncesi ben yeğenimi kaybettim orada. Osmaniye'de enkaz altında kaldı yeğenim. Mücahit Akbayrak haberlere de çıkmıştır. Geldikten sonra böyle bir programı düzenledik. Tabii Dursun Ali Hocam, bizim spor ilçe müdürümüz, bir araya geldik. Daha sonra ilçe müftümüz Erdoğan Hocam bir araya geldik. İstişarelerimizi yaptık. Böyle bir programı başlattık. Elhamdülillah yüzümüzün akıyla tamamladık, teslim ettik. Öncelikle Dursun Ali Hocama çok çok teşekkür ediyorum. Erdoğan Hocam maddi manevi kendi imam arkadaşları aracılığıyla bir bütçe oluşturdular. Artı kurulumunda da bir ekip oluşturdu. Dursun Ali Hocam da hakeza yine o şekilde Araklı sakinlerinden projeye katkı sağlayan arkadaşlarla çok güzel bir bütçe oluşturduk. Projeyi başlattık ve gittik yüzümüzün akıyla kurduk. Elhamdülillah, şükürler olsun. İmam arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Artı Arsin Müftümüz kurulumunda Telat Hocam ekibiyle beraber, yine imam ekipleriyle beraber Mustafa İmamoğlu Kur'an kursunun da <clears throat> hocalarıyla beraber bize katıldılar. Takriben 20 kişi olduk. 3 günde Allah'ın izniyle orada 140 çadırımızı kurduk. Kaymakam Bey'e teslim ettik.
Burada çadırlarımız nasıl? Bundan da bahseder misiniz? Yani bizi takip eden takipçilerimize.
Yani çadırlarımız çadır değil de ahşap ev donanımında oldu. Yerden kestik, altından ızgaralı bir şekilde döşeme çakarak etrafını ahşapla çevirerek altına keçe, üstünü keçe, ondan sonra brandayla kaplayarak güzel bir yaşamsal alan meydana getirdik. Çok da memnun kaldılar.
Tabii yaralarını hafifletecek bir durum değil. Ama en azından binalardan korkuyorlar. O çadırlar onlara villa gibi geliyor. Bir rahat uyuyacağız diye şükrediyorlar, dua ediyorlar. Oradaki durum çok vahim. 3 gün kaldık orada. 3 gün belki de 10 defa sallandık. Devamlı deprem olan bir bölge. O şekilde yüzümüzün akıyla tamamladık, geldik elhamdülillah.
Sevgili takipçilerimiz, Araklı eski kaymakamı Kürşat Karaca aynı zamanda Payaş kaymakamı Sayın Zekeriya Özbek abimiz, Araklı kaymakamının burada size karşılaması nasıl oldu yani sıcakkanlı olarak?
Yani çok güzel. Allah razı olsun kendisinden. Payaş tabii fazla enkazı olmayan, az bina yıkıldı, az can kaybı veren bir ilçemiz. Fakat şu ana kadar tespit edilmiş 1000 tane ağır hasarlı bina var. Öncelikle hemen yıkılması lazım. O şekilde insanlar binalarına yaklaşamıyorlar. Kalacak yerleri yok. Herkesin arabası yok, yeri yok, yurdu yok, köyleri de yok yani. Payaş'ın böyle bir şeyi de var. Köyde yok. 60 bin nüfuslu bir ilçemiz, tamamı merkezde. Kaymakam Bey de tabii bu durumları izah etti bize. Kaymakam Bey'in de projesi şöyle: her mahalleye böyle bir çadır kent kurup, sakin yerlerine bir çadır kent kurup bu insanlara faydalı olmak.
Buradan son olarak şunu yani yardım yapacak olanlar ya da bölgeye gidecek olan kişilere ne önerirsiniz?
Gidecek oldukları yerlerde muhakkak kaymakamlarla görüşmelerini öneririm. Biz tabii burada oraya 170 çadır hazırladık. 30 tanesini Hatay merkezde DSİ'nin oraya bıraktık. 140'ını oraya kullandık. Yani bu rakam orada bir yaraya merhem bile olmaz. O derece. Acil çadır ve ısıtıcıya ihtiyaç var orada. Yemekten, içmekten, giymekten hiçbir sıkıntı yok. Bu tür yardımları düşünen kişiler muhakkak ki çadırı düşünsünler. Oradaki resmi makamlarla muhakkak görüşsünler. Özellikle ilçelerde kaymakamlarla görüşsünler. Bir istişare yaparak, güzel bir organize olarak bu şekilde fayda sağlayabilirler. Ama düşünenler muhakkak yapsın. Öyle az bir çadıra ihtiyaç Yok değil, çok fazla ihtiyaç var orada. O insanlar hep dışarıda. Tabii Hatay bölgesinde havalar ısınmaya başladı. Biraz onlar o anlamda rahat ediyorlar ama soğuk bölgelerde durum daha vahim. İnsanların kalacak yeri yok. Binalara yaklaşamıyorlar. Bina dışarıdan sağlam görünüyor ama içi parçalanmış tamamen. Ben bir de inşaatçı olduğum için inşaatçı gözünden bakıyorum. Durum çok ciddi.
Siz de depreme yakalandınız mı o arada, sarsıntıları hissettiniz mi tabii?
Evet, 5 sefer yakalandım.
Yani biz deprem bölgesinde olmadığımız için tabii orada nasıl hissediyorsunuz? Nasıl bir duygular içinde oluyor?
Yani korkunç bir durum. O kelimelerle tarif edilecek gibi bir durum değil yani onu yaşayacaksın. Bir an tabii iki sefer binada yakalandık. Diğerini açıkta yakalandık. Ben ilk gidişimde yeğenimin ona ulaşmak için ilk gittiğim zaman polis noktasında durdu. O an işte orada bir depreme yakalandım. Ayakta duramıyoruz. Polis arabasına tuttum. Yani bir an yer yarılacak da yere düşeceğiz diye, yerin yarıktan içeri düşeceğiz diye korktum bir anda. Çünkü giderken yol tamamen karlıydı. Çünkü bu fay hattının geçtiği noktalarda ciddi yer yarılmaları olmuştu. Aracın bile oralara düşmesinden korktuk. Yani o derece durum yaşadık. Yani bunun kelimelerle tarif edilir gibi bir durum yok yani.
Çok teşekkür ederiz.
Biz